Trabzonspor maçı sonrası İmparator Fatih Terim şampiyonluk kutlamaları için sahaya çıktığında arenada coşku bir kat daha arttı. Zeminde kurulan platforma büyük bir alkış ve tezahürat eşliğinde gelen Fatih Terim şampiyonluk kupasını havaya kaldırdı. Kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyen hiç kimseyi kırmayan Fatih Terim, taraftarın ve çalışanların sevgisine en içten şekilde karşılık verdi.
Sen de gel, sen de gel. Geç.
Yok.